Abiler selamünaleyküm. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Abiler uzun bir aradan sonra tekrar sizlerleyim. Ufak ufak e, çalışmaya da başladık kısmetse. Abiler şöyle birinci ürünümüz sıkma kehribar. Komple tıraşlıdır. Eski usul hale getirdik gördüğünüz gibi abi. Şöyle ufak ufak patinleri de mevcut. Bu sıkma kehribar sekiz on yıllık bir sıkma kehribar. Blok malzemeden abiler. Tıraş işçiliği bana ait Erhan Dereli dostlar. Şöyle ölçü de vereyim. Tam bir el tespihidir. dokuz milime on milim. Ciddi anlamda koleksiyonu dokuz yüz yirmi beş ayar e, güzel bir e, püskülü mevcut. Şöyle inceleyin abiler ürünümüzü. Tamamen eski usul dizaynını yaptık. İmame altında düz hale getirdik. Zaten tek başına imamesi bile gerçekten çok şık. Bu birinci ürünümüz abiler. Muhteşem bir sıkma kehribar. Şöyle e, tıraşlı. Abiler ikinci ürünümüz şöyle yine falçata ile tıraşlı eski bir Katalin bagadır. Saydam dediklerimiz. Yalnız bu malzeme gerçekten e, kupon bir üründür. Şöyle bir bakın abi bu tespihe. Denk gelecek bir materyal asla değildir. Eskilerdendir. Tek parça. Eski usul dizayn koleksiyonluk bir Necef Baga. Abiler saydam renklerde. Malzemenin dışından böyle hafif bir lilalık gözüküyor. İç rengi de tabii ki liladır abiler. İnce ince simleri de mevcuttur malzemenin içinde. Koleksiyonluk eskilerden bir Necef tekerlek kesim. Eski usul dizayn. Şöyle komple bu da tıraşlıdır abiler. Zımparayla beraber. Şöyle yedi buçuk milime on buçuk milim ölçülerinde dokuz yüz yirmi beşer muazzam bir gümüş püsküle sahip yine. Dediğimiz gibi bu teklemedir abiler. Devamı tekrar olacak bir materyal asla değildir. Bu ikinci ürünümüz abiler. Şöyle göstereyim ben size. Abiler üçüncü ürün yine e, Katalin'dir abiler. Saydam renklerde simlidir bu. Büyük parça simlilerden. Bu da eski dökümlerden abi. Bunlardan bir e, üç dört tane denk geldi. İşçiliğini yaptık. Bu da bugün gene nasip oldu. Bunun bir de tekerlek kesimi çıkacak gene. Bunun farklı bir kesim modeli. Nasipse. Abiler bu da yine eskilerden e, bir Katalin. Şöyle yine ölçüsünü vereyim ben size. Bunun işçiliği de bana ait. dokuz buçuk on iki ölçü. Muazzam bir tespih gerçekten abiler. Çekimi de gayet hoş ve naif bir tespih. dokuz yüz yirmi beş ayar yine şöyle gümüş püskül işçiliği mevcut. Bu da üçüncü ürünümüz. Abiler dördüncü ürünümüz yine eskilerden bir Necef.
Şöyle zımpara işçiliği yaptık abiler bu tespihe de. Tamamen eski usul dizayn, koleksiyonluk bir materyal abiler. Koleksiyonluk bir tespihtir. İşçilikli bir malzemedir. Şöyle göstereyim ben size de ürünümüzü. Birazcık da yakından inceleyeyim bu tespihimizi abiler. Renk olarak da efsane bir renk. Direkt koleksiyona girecek bir tespihtir. Hemen bunun da ölçüsünü veriyorum ben size. sekiz buçuk milime on iki milim. Abiler dördü de çok iddialı ve koleksiyonluk ürünlerdir. Bilginiz olsun. Dördünü birden inceleyin derim. dört numara, üç numara, şöyle iki numara ve bir numara dostlar. Şunların güzelliğine bir bakın. Koleksiyonluk üst düzey ürünler. Ürünlerimizi inceleyip bize ulaşabilirsiniz abiler. Teklemedir. Bilginiz olsun. İkincisi nadir çıkan ürünler. Ee, yorum kısmına da numaramızı e, bildiriyoruz. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Selamun aleyküm abilerim.